Hijyeni anlatıldı.
En basit şeyi öneriyorum, ıslak mendiller. Ne su ziyanlığı e, ne de sabun ziyanlığı, hiç öyle bir şey yok. Deterjanları da çevreye dökmemiş oluyoruz.
Buzdolabını mı ıslak mendille temizleyeceksiniz?
Buzdolabını içine malzemelerinizin döküldüğü her noktada raflarınızı çok rahatlıkla silip silip temizleyebilirsiniz.
Allah Allah.
Ama çok rahatlıkla elma kabuğu, portakal kabuğu, mandalina kabuğu fırın sıcakken içine yerleştiriyorsunuz ve çalıştırmaya devam ediyorsunuz.
Allah Allah. Fırın sıcakken mi? So sıcakken koyarsanız. Ha.
Hem fırının içindeki o kötü kokuyu çekiyor, aynı zamanda da çok güzel bir aroma elde ediliyor. Bunu karbonatla da yapabiliyoruz.
Peki.
Bir su bardağı dolusu gene istediğiniz sirkeyi makinenin içine boca ediyorsunuz. Boş çalıştırıyorsunuz. İçerisinde kalan ufak yağ birikintileri de çözülmüş oluyor. Hem temiz bir koku elde ediyoruz hem de hoşluk oluyor. Bu selenin, şu selenin içine onu yaptığınız zaman limon dilimleri ya da kabukları da kesip bırakırsanız mis gibi limon kokusuyla açarsınız.
Hmm.
on beş yirmi günde bir mutlaka çıkartacağız. Bir ılık sulu küvetin gene plastik kovanın içine yerleştireceğiz. Üzerine birazcık çamaşır suyu dökeceğiz. Bunun gevşemesi. Boş yıkamada deterjan bölümünün içine çamaşır suyu koyuyoruz. Ee, yumuşatıcı yerine sirke koyup çalıştırıyoruz.
Vay sirke ne bin bir derde devaymış ya.
Bütün bunları çözüyor arkadaşlar.
Peki vallahi çok önemli bilgiler.
Hani gösteriyor ya televizyonlar.
Hanımlar biliyor muydunuz bu kadar detaylısını?
Dünkü yayınımızda diyet tarihi sil baştan oldu. Canlı yayında hiç yapılmayan yapıldı. Zayıflama arkadaşı nedir, görevleri nelerdir tek